Arkadaşlar merhaba. Uzun zaman oldu. Görüşmeyeli nasılsınız? Ne var ne yok? Keyifler, alemler nasıl? Ya bir gelişme yok, bir değişiklik yoktu, o yüzden bayağı bir video atmaya gerek duymadım. Hani sırf video atmak için de video atmış olmak istemedim. Bu yüzden birazcık ara vermiş gibi oldum. Ama şöyle bir durum var. Gözlükten göremiyorum şeyi, <laughs> kamerayı. Ee, şöyle bir durum oldu. Biraz önce Temmuz'da, yirmi dokuz Temmuz'da Bim'e yine bir elektrikli bisikletin geleceğini gördüm. Onunla ilgili merak eden olursa diye küçük bir yorum atmak istedim. Yorum yapmak istedim. Onu da kanala atmak istedim. Şimdi ilk gözüme çarpan afişi de eklerim hemen sağa sola köşeye kenara bir yere. Hatta kendime alır onu koyarım. İlk gözüme çarpan arkadaşlar, tasarım olarak değişmiş. Bayağı bir değişmiş. Ortadan katlanma kısmı yok. Bataryayı da bunu şu anki kullandığımda Speedlight'ta dikey pozisyondaydı. Yatay pozisyonda öndeki demirin üstüne koymuşlar. Ha bu arada hani kesinlikle elektrikli bisiklet duayeni uzmanı vesaire değilim. Sıradan bir standart bir elektrikli bisiklet kullanıcısı olarak ilk defa bir elektrik bisiklet, elektrik destekli bisiklet kullanan birisi olarak nacizane kendi yorumlarım bunlar. Yani hiçbir şekilde yatırım <laughs> tavsiyesi değildir söyleyeceklerim veya söylediklerim. Bu yüzden yatay pozisyonla konumlandırıldığından dolayı bataryası haliyle ortadan katlanma gibi bir durum söz konusu değil. Sadece direksiyonu, yani gidonu, dil alışkanlığı arabadan, gidonu yana doğru yatıyor. Onun haricinde farklı bir katlanma pozisyonu, katlanma durumu yok. Keşke hiç öyle bir şey yapmasalarmış da şey olmam, e, düz bisiklet olsaymış. Yani o katlansa ne katlanmasa ne benim mantığıma göre. Ayarlı bir direksiyon koy, yukarıya aşağıya alçalıp yükselen. Onun katlanmasının çok bir esprisi yok bence. Artı bir dikkatimi çeken özellik, artı bir dikkatimi çeken farklı özelliği on altı jant. Bu yirmi jant. Geçtiğimiz aylarda gelen yirmi jant. Diğeri on altı jant. Ee, bu yüzden çok küçük. Yani çocuk bisikleti diyebilirim ya. Çocuk bisikleti gibi. O yüzden Ne bileyim, şehir içinde kullanmak için yirmi jantla on altı jant arasında çok büyük fark var mı? Bence var. Çünkü yani yedi yaşında oğlum var. O on, on altı jant bisiklet kullanıyor ya. Öyle düşünün, koltuğunu kaldırıp on altı jant bisiklet kullanmışsınız gibi düşünün. Onun haricinde batarya özellikleri bununkiyle aynı. Yani amperi, voltu, şey bununla aynı. Hop, kameram kaydı. Motor gücü iki yüz elli volt, bununla aynı, bir değişiklik yok, bir farklılık yok. Ama işte ortadan belden katlanmaması, şasisinden katlanmaması ya da on altı jant oluşu bende bir tereddüte sebep oldu. Alınır alınmaz diyemem ama bir tereddütlü yaklaşırım. Ben bir yetmiş üç boyundayım. Bu bile bazen arkadaşlar diyor, hani bisiklet sana montelenmiş gibi gidiyor. O derece uymuyor. Benim durumuma uzun boylu arkadaşlar buna bile tereddüt ederken, yani on altı jantlık bir bisiklet uzun boylu arkadaşlara hiç olmaz. Alınır mı? Kim alır? Kim alır? Çocuğumu sevindireyim diyen net alır yani. Alınır çocuk için. Alınır. Çocuk için yedi bin lira verilir mi? Çocuk için her şey yapılır da. Yani ne bileyim. Ha, çocuğu dershaneye gidiyordur. Okula bisikletle gidip geliyordur. Bu trafikte güvenip gönderebilen varsa, e çocuğum biraz rahat etsin, dershaneye, okula, kursa bununla gitsin gelsin diyen, evet olabilir. Onlar alsın. Ya da sahil kasabasındasınızdır, bir sahil şehrindesinizdir. Bir arabaya çıkar, dolaşır, gezer. Yani çok uzun süreli kullanmam derseniz keyfi neden olmasın. Evin önünde böyle bir şey dursun, ekmek almaya, ekmek almaya bak, markete pazara değil, sadece ekmek almaya. Çünkü ben bununla pazar ihtiyacını da görüyorum. Ee, arkasında bir sepet olmayışı, Ya da bir selesinin olmayışı. Evet. Çocuklar için çok iyi. Bakın tam karşımdan da gelirken gördünüz. Gidona poşetleri asıyorum. Bağlayıp bağlayıp bisikletin her yerine asıyorum pazar eksiğini, market alışverişi eksiğini. Ben bisiklete binmiyorum. Hani eşeğin <laughs> heybesi olur ya, heybesini doldurursun. Aynen onun gibi yanından yürüyorum. Yani onda o şansınız da yok. Hani bunun arkasında bir oturacak yeri var, bir e, ay petli minderi var. Onda o şansınız. Öyle olunca sadece ekmek almaya giderim marketten, tek bir parça bir şey alınacaktır. Ağır olmamak kaydıyla. Onu alır gelirim derseniz bisiklete güvenerek ancak onun için iş görür. Onun haricinde yani yedi bin liraya on altı jant oluşu çok saçma oldu ya. on altı jant bilmiyorum. Ha, arabanın arkasına sığar mı? Evet, biraz zorlarsanız sığar. Çünkü benim oğlanın bisikletten biliyorum. Arabanın bagajına bir yere gideceğimizde, pikniğe falan gideceğimizde benim oğlanın bisikleti arabanın bagajına koyuyoruz. Orada rahatça sürüyor. Evet, olabilir. Hani rahatça demeyeyim. Birazcık zorlayarak sedan araca olabiliyor. Hani öyle bir şey için düşünüyorsanız arabanın arkasında durur. Olabilir. Ama onun için katlanır bisiklet daha iyi olmaz mı? Yani on altı, ben hala on altı janttayım. on altı jant bana bir garip geldi. Neyse, gelelim Speedlight yorumuma. dört yüz kilometre olmuş. dört yüz kilometredir bu bisikleti kullanıyorum. Genelde iş ev ev iş arasında kullanıyorum ama biraz önce de dediğim gibi yani yine başladım yani demeye. Pazar ihtiyacı, market ihtiyacı, çarşıda ufak tefek işlerim olur. Onları halletmek için kullanıyorum. Ama yoğunluk ev iş, iş ev arası. Mem-, memnun muyum? Frenler hariç evet. Frenleri hidroliğe geçeceğim demiştim en son şeyde. Şimdi bunlarda bir fren sensörü var. Frene basıldığı zaman fren sensörü devreye girip motorun dönmesini durduruyor. E öyle bir özellik var, onu niye iptal edeyim? O moddayım. Bir aklım diyor geç hidroliğe, rahat et.
Ya frenler haricinde memnunum. Ee, disk frenlerin üzerindeki alyan somunlar, somunlar değil, vidalar. Ön frenin içinde üç tane kaldı. Onlar düşüyor. Günlük sıkmama rağmen düşüyor. Bugün iş çıkışı bir vidacıya gidip o aynı vidadan sekiz on tane alacağım. Onları değiştireceğim. Arka tekerinkileri bisikletçim değiştirmişti. Ön frenlerinki kalmıştı. Onları da bugün ben halledeceğim. Onun haricinde yere kutu koymuşlar, konuşurken görmedim. Onun haricinde şöyle hiçbir problemimiz yok. İş yerinden iki arkadaş daha aldı. O deneme videosu ilk hiç bisiklet kullanmamışların elektrikli bisiklet deneyimi videosunda gördüğünüz iki arkadaş elektrikli aynısından aldı Bim'e geldiğinde. Onlar da memnun. Şöyle işimizi görüyor. Amaç işe gidip gelmekse görevini iyi başarıyla yerine getiriyor. Onun haricinde başka diyeceğim bir şey yok benim. Böyle bir kendimi hatırlatma. Haftaya Bim'e gelecek olan bisikleti tanıtma demeyeyim de kısacık bir yorum yapma ve bir sürüş videosu olarak bu da tarihin tozlu sayfalarında yerini alsın istedim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.